Belinay hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok güzelsin. Bayağı bir hayranım var. Senin pozitifliğinle birlikte sürekli yorum alıyorum bununla alakalı. Ve senden ekstra şey böyle e, mutlu anlarını, güldüğün anları görmek isteyen çok büyük bir kitle var. Çoğu kişinin de bence Big Five'ındasın diye düşünüyorum. Sana bir soru sormak istiyorum. Ee, sen, sen değil ben soracağım. <laughs> Öncelikle ilk partide şu an nasıl hissediyorsun?
Burada çok heyecanlı hissediyorum. Böyle insanlarla tanışmak o kadar hoşuma gidiyor ki böyle bizi izleyen insanlarla böyle yorum yapması falan. Çünkü aslında böyle bu olmasa böyle çok soyut bir şey. Sizinle tanışmak böyle çok
Biraz sakin olur musunuz? <laughs> Röportaj yapıyoruz. Biz bayılıyoruz. Sırtıma alayım mı? Seni bu süreç boyunca en mutlu eden anı çok merak ediyorum ben.
Ee, şöyle aslında zaten arkadaşlarımla dışarıda geçirdiğim anlar beni çok mutlu ediyor ama sizin de gördüğünüz e, en son işte bu performansta Tolga Bey'in, işte Burcu Hocam'ın böyle sesimi eşsiz bulmaları, Abua'ya benzetmeleri bilmiyorum, beni çok mutlu etti. Orada görmüşsünüzdür zaten. Böyle şey duruyordu. O, orası çok mutlu. Gözlerim de doluyor. Böyle çok mutluyum. Çünkü zaten hazırlık aşamasında böyle şey geçmişti. O yüzden o mutlu olduğum anlardan biri burada.
Bence hak ettiğin yorumlardan biriydi. Biz sürekli senin övüldüğün anı bekledik. Uzun bir süre ben yayın açıyorum. Orada da sürekli evet hadi Belinay'ı övün artık diye bekledim. Burada olması daha da güzel oldu.
Çok mutlu oldum. O mutlu olduğum anlardan.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.